Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konuğumuz var. Hus-, Husqvarna'nın arkadaşlar Svartpilen modeli. Adnan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, plakalık e, taktık Adnan'a. Sonra dedim ya değişik bir dizayn, bunu arkadaşlarımız görsün. Şöyle bir tanıtalım istedim. Hem sahibine soralım nasıl. Şimdi bu arkadaşlar iki yüz elli C C e, bir motor bloğu kullanıyor. Tek silindir, değil mi? Su soğutmalı.
Evet, tek
yirmi iki kilowatt diyor, ruhsatına baktık. Yani yirmi yirmi sekiz beygir herhalde bir güç üretiyor. Aslında bu blok Duke iki yüz ellilere falan benzeyen bir blok, öyle değil mi?
Evet, sanırım öyle.
Şu Bajaj'da falan kullanılan bir bloğa benziyor. Herhalde yeni kasa işte gelecek Bajaj'larda büyük ihtimal bu bloğu kullanacaklar. Arkadaşlar çok farklı bir tasarım var motorun, görüyorsunuz. Şu koltukları falan vesaire.
Önlerde led ışık.
Şu deponun şeyi, dizaynı. Husqvarna. Husqvarna biliyorsunuz güzel bir marka. Pahalıdır motosikletleri. Adam bunun şimdi sıfır fiyatı ne kadar abicim?
kırk beş kırk altı gibi.
kırk beş kırk altı bin lira. Ne güzelmiş farı marı da ya. L E D sinyaller koymuşlar. Ön, hem önde hem arkada A B S kullanmışlar. Değil mi? Sıra dışı şu göstergeye bakalım. Gösterge de çok şık. Arkadaşlar malzeme kalitesi gerçekten üst düzeyde yani aletin. Şu şeylere falan bakar mısınız? Manetlere, kütüklere falan bakın, elciklere. Şu deponun kalitesine. Abi dizayna bak ya. Turan Ustam beğendin mi? <laughs> Baksana abi şeye, şu koltuklar, ledler filan. Çok güzel. Çamurluk sıyırıcı da harika olmuş. Peki Adnan, eksi olarak ne söyleyebilirsin bize?
Yani eksi olarak titreşim yapıyor biraz yüksek devirlerde.
Titreşim var diyorsun.
Onun dışında egzoz, yani sesi beni çok tatmin etmiyor. Hani biraz işin ben fantezisindeyim.
He, egzoz.
Tek silindir sesi benim hoşuma gitmediği için. Onun dışında hiç beğenmediğim bir şey yok.
Beğenmediğim yönü yok. Bir çalıştırsana abiciğim, şöyle sesini duysunlar. Arka amortisör falan da güzelmiş. Abi malzeme kalitesi çok güzel yapmışlar adamlar ya. Biraz versene. K T M gibi.
Yalnız şunu be- belirtmekte fayda var. Ben ceza yememek adına, şimdi polisler bunu izliyordur ama e, içinde bunun şey, e, ucunda yani daha doğrusu nispeten bir susturucu var.
<laughs>
İçeri böyle boru gibi giden. Ben onu kısalttırmak istedim yani hani en azından biraz daha tok ses çıksın diye.
Hı hı.
E, o şekilde bir kısaltma yaptık o içerideki boruya. Dolayısıyla sesi biraz daha yükseldi. Normalde daha sessiz bir egzozu sahip bu.
He. Sen biraz açtın yani.
Tabii.
Tatlı bir ses olsun diye.
Keyfi çıksın diye.
Belki yaza hani artık harici bir egzoz takabilirim çünkü şey, e, ya bana göre hani şey meşru olması lazım biraz motorda egzozun.
Benim Hı hı. Aynen. Ya benim mesela bak Kawasaki'de mesela bak benim Kawasaki'nin de orijinal egzozu, biz de buna hafiften bir işlem yapmıştık değil mi Turan? Mesela bak benimki de bak göstereyim.
Müthiş yani. Motordan çok memnunum yani. Çünkü ben şey yani tasarımını aslında kaldım yani.
Abi tasarım bu nedir ya böyle? Sanki şey,
Dedim bu nasıl bir motor? Türkiye'de var mı? Hani motorun Lamborghini'si gibi gördüm ben ilk etapta.
evet ya.
Ve baktım fiyatı da çok uygun.
Aldın yani onu.
Aa, sordum soruşturdum, dediler ki işte şey parçasıdır şudur budur. Ya abi dedim hani ben beğenmediğim sevmediğim bir motoru bineceksem dedim. Hani ee,
Sen de sıra dışı motorları binmeyi seven bir arkadaşım. Sana ba- bazı arkadaşlar öyle.
tabii tabii zaten ben tasarımcıyım.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok hani spor giyinen birisi değilim aslında hani.
Tasarım harbiden yalnız şey gibi ya. Şimdi Mars'a yolculuk yaptılar ya. <laughs> Orada kullanılacak bir motor gibi bakar mısın abi? Geleceğin böyle hani şey motorlarına benziyor. Çok güzel bir dizayn yapmışlar ya. Motora bayıldım. Çok güzel dokunuşlar var bak şurada şeylerde. Radyatörün muhafazaları falan çok güzel olmuş. Şase falan çok güzel. Abi baksana motora. Bu motoru sana soruyorlardır sürekli. Bu ne ya falan diye çok soran eden değil mi?
Tabii çok soruyorlar.
Böyle abi
Svartpilen diyorum. Kimse tabii şey yapamıyor.
şu fara bak.
E fotoğraf göstermek zorunda kalıyorum.
Yedek parçada sıkıntı yok herhalde değil mi? Bir şekilde temin ediliyor.
Yok, yok. İstanbul'dan gönderiyorlar.
İstanbul'dan gönderiyorlar diyorsun.
Çoğu parçalar stok. Onun haricinde Avustur Avustralya'dan geliyor diye biliyorum.
Hı hı.
Pardon, Avusturya'dan.
Avusturya'dan geliyor. Baybre'nin bakın şeylerini kullanmışlar. Bir Bajaj dokunuşları var işte motorda. Bir Bajaj'la şeyi var. Motor blok.
Ya bu arada arkadaşlara sesleneyim. Yani bilgileri yanlış veriyor olabilirim. Yani motorla alakalı hiçbir bilgim yok. Yani bunun evveliyatı da yok, öyle söyleyeyim. Bir motor alacaktım. Yani R yirmi beş ile C R F iki yüz elli L arasında gidip geliyordum rally veya.
Hı hı.
Ee, bunu da kovalıyordum bir yandan. Sıfırını almak istiyorum. Adam diyor yok. E, yani insan alacağı bir motorun üstüne binmek ister. İkinci eline bakıyorum yok. Neyse tam ben motor almaya niyetlendiğim zaman bir baktım bunun ikinci eli var. üç yüz altmış kilometrede.
üç yüz altmış kilometreyken aldın. Sıfır sayılır işte.
Aynen öyle, sıfır gibi. Etiketlerini ben çıkardım yani, öyle söyleyeyim. Çok da memnunum.
Bunlar falan orijinal miydi aynalar falan? Bu şekilde mi yani?
O şey, tabii değiştirdim.
Sen, sen kendin mi yaptın? Sen değiştirdin aynalarını. Ha, aynalar normalde şeyde var.
Aynalar çok çirkindi yani.
Abi çok güzel olmuş ya. Vallahi ben motora yemin ediyorum bayıldım yani.
Çok kullanışlı.
Ne kadar güzel motor maşallah. Kazası belası kullanmayı nasip etsin Allah Adnan.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Husqvarna Svartpilen modeli de bu şekildeydi. Sıra dışı motora binmek isteyenler için gösterelim dedik. Adnan teşekkür ederiz abicim. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.